Eğlenceli alışveriş yolculuğuna hoş geldiniz. Bu rehberde, ürünleriniz için oluşturulmuş XML linkleriniz ile, Shopobüs'teki mağazanıza kolayca bağlantı kurarak, ürünlerinizi toplu olarak çekme hakkında yardım konularına ulaşabilirsiniz. Kendi e-ticaret sitenizin altyapısından ya da satış yaptığınız pazar yerlerinden, ürün XML linklerinizi oluşturabilir, bu linkleri kullanarak farklı platformlarda ürün bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Ancak her altyapıdan çıkan XML linkleri, farklı etiket ve dizilim yapısına sahip olduğu için, bu XML yapılarının, kullanılacağı platforma göre düzenlenmesi gerekmektedir. Böyle çoklu ya da tekil etiket yapısındaki binlerce çeşit XML linklerini, kullanacağınız platforma göre düzenlemek kolay olmayabilir. Bu nedenle, öncelikli olarak XML linklerinizin dönüştürülmesi için, info@shopobus.com adresine, mağaza adınızı ve talebinizi ileterek destek almanızı öneririz. Ancak kendiniz yüklemek isterseniz, XML dönüştür alanından, XML linkinizi düzenlemelisiniz. Şimdi, örnek olarak üzerinde çalışacağımız XML linkini inceleyelim. XML linkinizi, herhangi bir web tarayıcısının adres çubuğuna yapıştırın ve XML adresine gidin. XML bilgilerinin açılması, linkteki ürünlerin çokluğuna göre, kısa ya da uzun sürebilir. XML yapılarında her bilgi, etiketler arasında bulunur. Bu etiketler, Excel yapılarındaki sütun başlıkları gibidir. Excel ile toplu ürün yükleme rehberinde, sütun başlıklarını eşleştirerek, ürün dosyamızı ShopoBüs ile uyumlu hale getirmiştik. Burada ise, bu etiketleri eşleştirerek, ürün dosyamızı ShopoBüs ile uyumlu hale getireceğiz. Bunun için XML dosyamızı iyi okuyup, her etiketin neyi ifade ettiğini anlamalıyız. Örneğimizde görüldüğü gibi, her bir ürünü, product etiketi ifade etmektedir. Bütün etiketlerde olduğu gibi, slash işareti ile kapatılmıştır. Açılış ve kapanış etiketleri arasında, her bir ürün ile ilgili bilgileri ifade eden, bütün etiketleri görebilirsiniz. Etiketin yanındaki ok işareti tıklandığında, ürün bilgileri açılır. Bu alanda, ürün kodu, ürün adı, ürün barkodu, ürün kategorileri, ürün alt kategorileri.
Ürünün fiyatı, ürünün vergi oranı, ürünün markası, ürün fotoğrafları, ürün açıklamasını, hangi etiketlerin ifade ettiğini görebilirsiniz. Ürün kapanış etiketinden sonra, yeni bir açılış etiketi ile, bir sonraki ürün bilgileri başlar. Şimdi bu XML ürün dosyasını, Shopobus'e uyumlu hale getirip, mağazamıza yükleyelim. Öncelikle mağaza panelinize giriş yapın. Ardından, ürün yönetimi altında bulunan, XML dönüştür alanını tıklayın. Açılan sayfada, link alanına, dönüştüreceğiniz XML linkini girin. Profil seçimi alanı, boş gelecektir. Bu alandaki profil, XML linkiniz bir defa dönüştürülüp, kaydedildikten sonra, ürün güncellemelerinde seçileceği için, ilk yüklemede boş bırakılacaktır. Ardından yükle butonunu tıklayın. Bu alan, yüklediğiniz XML linkinin, dönüştürülerek, ShopoBüs sistemi ile, uyumlu hale getirileceği alandır. Eşleştirmeleri doğru yapabilmek için, XML linkindeki etiket bilgileri, açık olmalıdır. Öncelikle, ürün adını eşleştirelim. XML dosyamızda, ürün adı, name etiketi içerisindedir. Dönüştürme alanında, ürün adı başlığının karşısındaki açılır listeye, bu etiket adını yazarak, eşleştirmeyi kolayca yapabilirsiniz. Açılır listelerde, sadece bir etiket bilgisi ve değerlerini eşleştirmeniz yeterlidir. Sistem, aynı etiketlerdeki bütün bilgileri içeri aktaracaktır. Ürün açıklaması, XML dosyasında, description etiketinin içerisindedir. Aynı şekilde eşleştirmeye devam edin. Kampanyalı fiyat, XML dosyamızda, ilk ürünümüzde bulunmamaktadır.
Diğer ürünlerde, bu etiketin olup olmadığını, binlerce satırdaki dosyada bulmak oldukça zordur. Bunun için, Ctrl ve F tuşlarına basarak, dosyanızda arama yapabilirsiniz. XML dosyanızda olmayan alanları, boş olarak seçin. Diğer alanları, aynı şekilde eşleştirmeye devam edin.
Eşleşen eleman alanını boş bırakabilirsiniz. Bu alan, kombinasyonlu ürünlerinizde birleştirme yapmak için seçilir. Ancak, kombinasyonlu ürünler, XML yapısı içerisinde geldiği için, bu alanda eşleştirme yapmaya gerek yoktur. Diğer alanları, aynı şekilde eşleştirmeye devam edin. Dosyamız, tekil etiketli yapıda olduğu için, bu alanlarda, her etikette bir değer alanı seçili olarak ilerleyin. Etikette çoklu değer alanları, iç içe geçmiş etiketli yapıdaki XML dosyalarında kullanılacaktır. Şimdi, kategori alanlarımızı eşleştirelim. Görüldüğü gibi, XML dosyamızda, ana kategori ve alt kategoriler, tekil yapıda etiketlendirilmiştir. Bu etiketlerin hepsini eşleştirelim. Diğer kategori etiketlerini de eşleştirmek için, artı butonuna basarak alan açın ve eşleştirmeye devam edin. Örnek dosyamızda, bir kategori alanı daha bulunmaktadır. Ancak etiketin içi boş olduğu için, sistem bu alanı açılır listede göstermeyecektir. Bu nedenle, açtığınız alanı silebilirsiniz. Özellik, XML dosyamızda, ilk ürünümüzde bulunmamaktadır. Diğer ürünlerde, bu etiketin olup olmadığını, binlerce satırdaki dosyada bulmak oldukça zordur. Bunun için, Ctrl ve F tuşlarına basarak, dosyanızda arama yapabilirsiniz.
XML dosyanızda olmayan alanları, boş olarak seçin. Diğer alanları, aynı şekilde eşleştirmeye devam edin. Resim alanı da, dosyada tekil yapıda bulunmaktadır. Ürün linkleri, ayrı ayrı, açılıp kapanan etiketler içerisindedir. Her etiket için alan açın ve eşleştirmeye devam edin. Bu alanda, XML dosyanızdan gelen ürünlere, sabit ya da yüzdesel olarak, fiyat ekleyip çıkarabilirsiniz. XML dosyasından gelen ürünlerde, vergi oranı olmamasına karşı, bu alana, varsayılan olarak bir vergi oranı girin. Ardından, ürünlerin fiyatlarını, KDV'ye dahil ya da hariç olarak seçin.
Son olarak, bu eşleştirme işlemine bir isim vererek kaydedin. Bu işlemi yaptığınızda, XML ile ürün güncellemelerinizde aynı işlemleri yapmak zorunda kalmazsınız. Ardından, dönüştür butonunu tıklayın. Dönüştürülen dosyanızı, bilgisayarınızın indirilenler klasöründe ve aynı zamanda bilgisayarınızın sol alt köşesinde görebilirsiniz. Ürün yönetimi altından, Excel, XML ile ürün yükle alanını tıklayın. Açılan sayfada, ürün dosyanızı sürükleyerek ya da bilgisayarınızdan seçerek gösterildiği gibi yerleştirin. Ardından, onayla ve devam et butonunu tıklayarak işleminize devam edin. Açılan sayfada yine, onayla ve devam et butonunu tıklayın. Bu alan, XML dosyanız ile sisteme aktardığınız ürünlerin ön izleme alanıdır. Bu alanda, XML dosyanızdan gelen ürünlerin model kodları, kategorileri, seçenekleri, adları, barkodları, fiyatları, vergi oranları, stokları, markaları, indirimli fiyatları, kargo ağırlıkları, fotoğraf linkleri ön izlenebilir. Dilerseniz bu alanda, veri butonunu tıklayarak eşleşmeleri kontrol edebilirsiniz. Bu alanda, her başlığın karşısı numaralandırılmıştır. Fiyat başlığı, 6 ile numaralandırılmıştır. Açılır liste tıklandığında, 6, S, K, U başlığından sonra gelmektedir. Veri ön izleme alanında, S, K, U başlığından sonra, fiyat başlığının geldiğini görebilirsiniz. Bu alanda, dosyanızdan gelen ürünlerin fiyatlarına, sabit ya da yüzdesel olarak, ekleme ve çıkarma yapabilir. Fiyatları, KDV dahil ya da hariç olarak seçebilirsiniz. Eşleştirme adımında, bu alanda işlem yaptığımız için, burada değişiklik yapılmayacaktır. Eşleşmelerin doğruluğundan emin olduktan sonra, onayla ve devam et butonunu tıklayarak, işleminize devam edin. Bu alan, XML dosyanızdan gelen kategorilerin, ShopoBüs kategorileri ile eşleşeceği alandır. Gösterildiği gibi, kategori eşleştirmelerinizi yapın.
İşleminiz bitince, bu eşleştirmeye bir isim vererek, profili kaydedin. Daha sonraki ürün güncellemelerinizde, bu profili seçerek, aynı işlemleri tekrarlamazsınız. Onayla ve devam et butonunu tıklayın ve işleminize devam edin. Bu alanda, dosyanızdan gelecek ürün sayısını görebilirsiniz. İçeri aktarma işlemini başlat butonunu tıklayın ve dosyadaki ürünleri ShopoBüs mağazanıza aktarın. Bu alanda, mağazanıza aktarılan ürünlerin işlem durumlarını, varsa aktarım hatalarını ön izleyebilirsiniz. Ürün yönetimi altından, mağazanızdaki ürünler alanını tıklayarak, ürünlerin onay durumlarını görebilir, ürün bilgilerini inceleyebilirsiniz. Varsa düzenleme yapmaya devam edebilirsiniz. Bu alanda, ürün bilgilerinizi ayrıntılı olarak inceleyin. Örnek dosyamızda, ürün ağırlıkları ve sevkiyat süreleri yoktu. Zorunlu olan bu alanları, buradan manuel olarak düzenleyebilir ya da Excel ile toplu ürün güncelleme rehberinde anlatıldığı gibi, toplu olarak da yapabilirsiniz. Ürünleriniz onaylanınca, durumları yayında olarak satışa açılır. Bu alanı tıklayarak, satışa açılan ürünleri sitede ön izleyebilirsiniz. Dosyanızdan gelen ürün isimleri, mağaza profilinizde belirlediğiniz minimum sipariş tutarları ve ücretsiz kargo tutarları. Dosyanızdan gelen fiyat bilgileri, ürün fotoğraf ve açıklamaları bu alanda görülmektedir. XML linkleri, dinamik oldukları için, ürün bilgilerindeki değişiklikler, anlık olarak, XML linklerine yansır. Ürün yönetimi altından, mağazanızdaki ürünler alanını tıklayın.
Ürünlerinizin fiyat, stok ya da ürün görselleri gibi değerleri değişmiş olabilir. Ürün yönetimi altından, XML dönüştür alanından, belirlediğiniz aralıklarla ürün güncellemelerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Link alanına XML linkinizi yerleştirin. Profil seçimi alanından, ürün yüklerken kaydettiğiniz profili seçin. Görüldüğü gibi, daha önceki eşleştirmeler tam olarak panelimize yansımış durumda. Herhangi bir değişiklik yapmadan, dönüştür butonunu tıklayın. Ürün yönetimi altından, Excel, XML ile, ürün yükle alanını tıklayın. İndirdiğiniz dosyayı, gösterildiği gibi sürükleyerek ya da bilgisayarınızdan seçerek yerleştirin. Kategori adımında kaydettiğiniz profili seçin ve işleminize devam edin. Diğer adımlarda da, bir değişiklik yapmadan, işleminize devam edin. Kategori eşleştirme adımında, kayıtlı profil üzerinden ilerlediğimiz için, bu alanda, değişiklik yapmanıza gerek yoktur. Ancak, XML linkinizden gelen yeni kategori olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Onayla ve devam et butonunu tıklayarak, işleminize devam edin. Açılan sayfada, içeri aktarma işlemini başlat butonunu tıklayın. Bu alanda, güncellenen ürün sayılarını görebilirsiniz. Ardından, mağazanızdaki ürünler alanından, ürünlerinizi kontrol edin. Güncellenen ürünlerin durumları, yayında olarak panelinizde görülür. Tebrikler! Ürünleriniz, başarılı bir şekilde güncellendi. Dilerseniz, info@shopobus.com adresine, mağaza adınızı ve talebinizi belirterek, ürün dosyanızı gönderip, destek talep edebilirsiniz. Eğlenceli satışlar dileriz.